Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu paketi açacağım. Bunu arkadaşım gönderdi. Hemen okuyorum üstündeki yazıyı. Seni çok seviyorum. Hira yazmış arkadaşım. Aslı Zümra da. Şimdi hemen bunu açalım. Şöyle yırtalım. Şöyle yırtalım. Şöyle açılıyor. Hop. Açalım. Çıkıyor. Aa, canım arkadaşım. Arkadaşlar. Gösteriyorum. Şu emojilerden yollamış. Çok tatlış. Ay. Şöyle. Çok tatlışlar. Şimdi tadına bakıyoruz. Şöyle yazılar var. Hemen tadına bakıyorum. Şöyle görünüş var. Hop. Hmm, çok güzel. Böyle. Şimdi yine bunu deniyorum. Diğer de bunu açmıştım. Şöyle açamayanlar varsa bunu alıp da şöyle göstereyim. Böyle açabilirsiniz. Hmm, çok güzel. Şimdi sıra buna geçtim. Bu taraftan açmak isteyen varsa şöyle uzun tırnağa sahip olmaları gerekiyor. Hop.
Böyle açabilirsiniz. Yani gayet güzel. Şimdi puanlayacağım. Bakıyorum. Arkadaşlar ben buna on üzerinden dokuz veriyorum. Yani çok da fazla güzel değil ama çok güzeldi. Bay bay.